Selam. Ee, tavşan şapkalı civcivimizin ikinci bölümünü örmeye devam ediyoruz. Ee, ilk bölümde kırk iki sık iğneye kadar arttırmıştık. Orayı gösterdim. yedi sıkı, yedi sırada düz ördük. Ee, dokuzuncu onuncu sık iğnenin arasına arada yedi tane kalacak şekilde gözlerimizi de taktık. Geldik şimdi kesme işlemine. Yine aynı şekilde arttırdığımız gibi eksilteceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. Yani ikisini beraber alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ördüm. İkisini beraber alıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. iki, üç, dört, beş. beş tane tek öreceğim. Bir tane azaltma yapacağım. Ve sık iğne sayımı otuz altıya düşüreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane kesme. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra başına kadar beş ör bir kes yaptım ve sık iğne sayımı otuz altıya düşürdüm. Şimdi otuz olması için dört ör bir kes yapacağım ve bunu altı kere tekrar edeceğim sıra başına kadar ve sık iğne sayımı otuza düşüreceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. Devam edelim. iki, üç, dört ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar devam edelim.
Şimdi bu sıramızda bitirdim. Sık iğne sayımızı otuza düşürdüm. yirmi dörde düşebilmek için üç ör bir kes yapacağım ve bunu altı kere tekrar edeceğim. bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar devam edelim. yirmi dört sık iğneye ulaşalım. yirmi dört sık iğneye ulaştık. Bundan sonraki sırada on sekiz sık iğneye ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de iki ör bir kes yapacağım. bir, iki tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. Yani ikisini beraber aldım. iki tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. Devam edelim sıra başına kadar iki ör bir kes yapıyorum. Ve on sekiz sık iğneme ulaştım. İlmeğimi biraz uzun bırakıyorum ve artık içini elyaf doldurabiliriz. Parmağınızla şekil vererek dolduralım.
Şöyle doldurduktan sonra da hafifçe yuvarlayıp elinizle şekil verdiğinizde istediğiniz yuvarlaklığa ulaşmış olacaksınız. Şöyle yeterli benim için. Şimdi kaldı iki sıramız zaten bitmeye. Tekrar ilmek belirleyicimi taktım. Şimdi bu sırada sık iğne sayımı on ikiye düşüreceğim. Bunun için de bir ör, bir kes yapacağım. Sıra başına kadar bir tane tek sık iğne öreceğim. Bir tane kesme işlemi yapacağım. Bir tane öreceğim. Bir tane keseceğim. Sıra başına kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Bir ör, bir kes yapıyorum ve on iki sık iğneye ulaşmış oldum. Şimdi son sırada hep kes kes yapacağız. Yani altı tane keseceğiz ve altı tane sık iğnemiz kalacak. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncuyu da yapalım. altı. Burada ipimi kesiyorum ve iğne ile kapatma işlemini göstereceğim burada size. İğnemi aldım. İpliğimi takıyorum. Sonra da her ilmekten iğnemi geçireceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda altı tane sık iğnem vardı zaten. Hafifçe üstüne bastırıp çekiyorum. Sonra da tam ortasından batırıp iğnemi başka bir yerden çıkıyorum. Bakın, düzgün bir kapatma işlemi oldu. Bunu da birkaç yerden geçerek ipimi kaybedeceğim. Şu şekilde fazlasını da keselim. Şu şekilde oldu. Gövdemiz tamamlandı. Şimdi kollarını örelim. Bu minik kolları. Hemen yine sihirli halkamın içine altı tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sık iğnemi kapattım sihirli halkamı. İkinci sırada her sık iğneye çift batıyorum ve sık iğne sayımı on ikiye çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Üçüncü sırada bir tek bir çift yaparak on sekize ulaşacağım. Bir tek ördüm. Bir çift ördüm. Bir tek, bir çift. on sekize ulaşana kadar bir tek bir çift örüyorum. Şimdi on sekize ulaştım. Şu ipimin biraz fazlasını keseceğim. Ve bunu bükeceğim ikiye.
İpim yanda kalacak şekilde ikiye büktüm. Bakın şöyle. Ve hemen ilk sık iğneye batıyorum. Ve arkadakine de denk gelen ilk sık iğneye batıyorum. İkisini beraber alıyorum. Tekrar yanındakine battım. Ve bir son arkadakine battım. Yine ikisini beraber alıyorum. Önden ve arkadan ilmek atlamadan sık iğnelerimi birleştiriyorum. Başa kadar geldim. Dikiş payı bırakıyorum ve kesiyorum. Bundan bir tane daha öreceksiniz. Diğer kol için ve sonraki videomuzda size kollarıyla birleştireceğiz ve şu dudak işlemesini, süslemesini yapacağız. Bir sonraki videoda da şapkasını öreceğiz. Böylelikle de tamamlanmış olacak serimiz. Siz şimdilik buraya kadar örün. Sonraki videoda görüşmek üzere.